İnsanlar bugün Türkiye'de rüşveti normal olarak görmektedir ve halk da ne yazık ki bu konuda gerekli tepkiyi gösterememiştir. Tabii bu mekanizmanın özellikle e, belli köşeleri tutan insanların daha da arsızlaşmasına, yolsuzluk hadisesine bulaşmalarına neden olmaktadır. Ve o bizim Ankara'nın kuruluşunda Cumhuriyet'in ilk yıllarını gördüğümüz arsa spekülasyonları, rant sağlama gayretleri hemen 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 bugün Türkiye'nin her tarafına yayılmış durumdadır. yirmi yıllık İslamcı iktidar e, bunu önlemek yerine tamamen bununla özdeşleşmiş bir görünüm arz etmektedir. En acı olansa tabii ki Avrupa'da mesela böyle bir hadise ortaya çıktığında yani hükümet düşer, belediye ise belediye başkanının siyasi hayatı biter ama Türkiye'de en ufak bir yansıma olmamakta ve halk bunu normal bir şekilde görmektedir. Ve tabii bunun acı boyutlarında halk ne yapıyor? Enflasyonla, ekonomik krizle boğuşarak ödüyor.